Hayırlı işler.
Sağ olun Ali Bey, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Saatler olsun beyefendi.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun, hoş geldiniz Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Gül komşum. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Masaj uzmanı Ali Polat.
<laughs>
Mahallemizin gülü, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim güzel insan. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah nice bayramlara eriştirsin seksen beş milyonumuzu.
Sağ olun.
Türkiye içinde, efendim yurt dışında bütün Türk milletimize kutlu olsun yüzüncü yılımız.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aa, bu arkadaşlar yüzüncü yılda gözüküyor. Onu da çekeyim dur. <laughs> Dostlarımızı da çekelim. Mahsur yok değil mi? Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Siz Bektaş Bey'in herhalde arkadaşlarısınız.
Aynen kardeşim.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel ya bizim gül komşumuz ya, bir tane, bir tane.
İyi, sağ olun abi. Muhteşem bir numara.
Evet, şöyle.
İkinci, ikinci Bektaş yok abi.
Burası Bektaş e, kuaförümüz, bizim canımız, ciğerimiz, komşumuz. Çok güzel bir ustadır kendisi. Çok mütevazidir. Reklam yapılmasını pek sevmez de ben anlatayım yani. Müşteriler övsün der her zaman, değil mi Bektaş Bey'im?
Kesinlikle evet.
Yani.
Müşteri takdir edecek.
Evet.
Müşteri övecek.
Yani bakalım biz de e, insanları e, piyano çalar gibi, değil mi Bektaş abi?
Evet efendim.
E, bel fıtığı, boyun fıtığı, ağrıları, eklem, el, bilek, ayak, bütün eklem ağrıları alternatif tıp manuel terapi dediğimiz, yani e, servikal, spinal cord dediğimiz torasik, lombar, leğen kemiği, kuyruk sokumu, kokik, bir sürü İsveç tayı klasik masaj tekniğinden harmanladık, bir teknik geliştirdik. Kupa yapıyoruz, hacamatçı değiliz, kan almıyoruz ama tedavi yönelik. Elimizden geldiğince insanları hem bilgilendiriyoruz değil mi abi?
Evet.
Hem de bir hayır duası,
Ellerine, ellerine sağlık. Çok güzel abi.
hem de bir hayır duası alıyoruz.
Vallahi. Sağ ol.
Allah razı olsun desinler, bana yeter.
Tabii tabii.
Abi teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Komşum, görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum.
Çok sağ ol. Ayaklarına sağlık.
Beyefendi saatler olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beyefendi iyi günler diliyorum.
Abi iyi günler size de. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dön dolaş
Ha, merhaba, iyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Ben e, Cumhuriyet Bayramımıza özel e, video yapıyorum da. E, bayramımızı kutluyorum bu arada.
Teşekkür ederim. Sizin de.
seksen beş milyonumuzun yurt içinde, yurt dışında bütün Türklerin bayramı kutlu olsun. Allah nice sağlıklı bayramlar görmeyi ailenizle, çocuklarınızla birlikte nasip etsin inşallah.
Amin, amin. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Şöyle bayrağımızı çekelim.
Şöyle bayrağımızı çek. Atamızı da çek.
Atamızı, başkomutanımızı da çekelim. Evet. Aa, şurada ne güzel resim. Harika.
Haydi yavrum dön
Merhaba, iyi akşamlar. Hayırlı işler hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz iyisiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, nasıl işleriniz, iyi mi?
Şükürler olsun.
Ee, buranın sahibisiniz siz.
Aynen. Hem üreticisi hem <laughs> satıcısı.
Bu e, el şeyleri e, değil mi? E, ev ürünleri.
Ben kendim yapıyorum.
Kendi imalatınız.
Aynen.
Tabii bu bir lezzet bakımından biraz daha e, farklı oluyordur, güzel oluyordur değil mi?
Ya bu Atakan bizi sevdi.
Atik sizi sevdi, benimsedi.
Aynen öyle. Güvenle sağladık insanlarımızı.
Vallahi evet. Ya şimdi zaten günümüzün sorunu güven sorunu.
Benim için de çok önemli.
Yani e, hangi işte olursa olsun insanların birbirine güven duymadığı bir noktada bu güveni yakaladıysak bize, size, herkese ne mutlu değil mi?
Müşterilerim bana geldiği zaman direkt şey yapıyorlar. Allah direkt alabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Yani o güveni sağlamış.
Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Bayramınız kutlu olsun.
Aynen. Bütün Türk milletinin inşallah hep böyle güzel olur.
Ee,
Daha güzel günler görürüz yani.
inşallah, inşallah, inşallah.
Bak yiyebiliriz inşallah.
Yani biz seksen beş milyonla kalmayıp Türkiye içinde ve Türkiye dünyası, Türk dünyası, yurt dışında yaşayan Türklerimizin hepsinin bayramlarını kutluyoruz. Aileleriyle, çocuklarıyla daha nice sağlıklı, mutlu bayramlar görmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin.
İnşallah bayramımız hep güzelde bağlansın. Her zaman temennim
Değil mi? Peki buradan şeyi sorabilir miyim? Şimdi bunu ben biliyorum işte e, simit, poğaça, açma.
poğaça, Karaköy böreği.
Açma hangisi oluyor? Açma.
Açma bunlar oluyor arkadaşlar.
Ha şunlar.
Evet.
Şunlar oluyor. Bu, bunlar.
Bunlar Karaköy böreği, bunlar poğaça.
Bu ne böreği efendim?
Karaköy böreği.
Karaköy.
Aynen.
Ha.
Su böreğinde var.
Artık. Evet, şimdi buradaki baklavalarımız var. Buna burma mı diyoruz hanımefendi? Ha, evet. Şimdi bu neyle acaba bu baklavamız? Ceviz. İkisi de cevizli. Şu e, çocuklar çok seviyorlar. Hani renkli renkli uğur böceği gibi olanlar. Bunun ismi ne?
Kurabiye. Onu çocuklar Bonibonları için bayılıyorum.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Bunlara ne diyoruz?
Hindistan cevizi, portakal,
Bu, bunlar portakallı, bunlar tahinli, evet.
tahinli var, cevizli, tarçınlı, yani çeşit çok var.
Çeşit, evet evet. Bunlar da bizim porsiyon olarak yaş pastalarımız mı oluyor?
Aynen. Adet pastalarımız, e, eklerlerimiz, kestemiz, e, yaş pastalarımız, bardağımız.
Hmm. Şun, ya evet evet hepsi bir harika, güzel duruyorlar. Ne diyorlar biliyor musun? Ali Polat, masaj uzmanı, ne olursun al beni ye, al beni ye diyor. Çocukları dayanamıyordur eminim yani.
Ya, e, biz göze hitap etmek zorundayız ama yani her şey, ama lezzet de çok önemli.
Evet bak yani tabii.
O sonuna kadar iddialıyım lezzetinde.
Ama bir de hanımefendi şey yani herkesin kadın olsun erkek olsun lezzeti veremiyor biliyor musunuz? Yani el farkı.
O çok önemli.
Ne, ne, o neden kaynaklanıyor sizce?
Ben ben Allah Allah'ın bir lütfu diyorum ona. Ben kesinlikle onun bir Allah'ın lütfu diyorum.
Evet evet. Ben <laughs> ona ben katılıyorum vallahi gerçekten.
Orada hiç mütevazı olamayacağım. Gerçekten öyle. Yani hijyenlik bambaşka bir şey, el lezzeti bambaşka bir şey.
Bunlar evet evet çok haklısınız.
El lezzeti olmasa olmuyor.
Katılıyorum sonuna kadar.
Bunlar da yaş pastaları.
Bunlara ne diyoruz hanımefendi şunlara?
Ekler pasta.
Ek, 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 ekler.
Ekler. Aynen öyle.
Şu yukarıdaki pastalarımız da.
Çilekli, muzlu, fıstıklı.
Evet, çok güzel ya. Elinize, emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Şu, şu neyi burada bak tepsi.
O, o buranın artık böyle vazgeçilmezi oldu. Atom kurabiye. Yani incirli.
Atom.
Aynen öyle.
Bu atom, öyle mi?
Aynen öyle.
He, çok güzel.
Yani
Ha, bu arada benim eşim de çiçekleri çok sever, onu söyleyeyim.
aa, ben de çok seviyorum çiçekleri.
Bakın çiçeklerimiz de var. Böyle. Ve balonlarımız, Atatürk'ümüz.
Var. En güzeli.
Evet.
Bayrağımız da aynen.
En güzeli. Tatlıların tatlısı. Değil mi?
Evet, olmasaydı biz şu an ben belki bu tezgahın arkasında sizinle bu konuşmayı yapamayacaktım.
Değil mi?
Yapamayacaktım.
Ben bir şehit şeyde yaptım da programı. Orada Başkomutanımız Atatürk'e, silah arkadaşlarına, şehit dedelerimize, emniyet kuvvetleri mensuplarımıza atfen e, şükranlarımı sunuyorum. Yani e, onların biz mümkün değil şeylerini öde, ödeyemeyiz diye düşünüyorum yani, bilmiyorum da.
Hakkını ödeyemeyiz aslında da onların sayesinde bugün kesinlikle ödeyemeyiz. Yani ben atamın sayesinde ben bu tezgahın arkasında sizinle e, konuşabiliyorum.
Allah razı olsun. Herkes sizin gibi düşünse, kardeşlik ruhu, birlik, beraberlik, biz herhalde on Almanya oluruz o zaman.
Yok, ben yok. Ay yok, olurduk, gerçekten olurduk.
Evet.
Yani diyorum ya, yani bayram, bayrak benim için çok önemli. Çok,
Bayrak bizim kutsalımız, kırmızı çizgimiz, vazgeçilmezimiz yani.
çok önemli. Yani, yani nacizane de belli etmeye çalıştık bayrak sevgimizi, vatan sevgimizi.
Tabii, tabii. Çünkü o kırmızı beyaz her şey bir ayrı ayrı ifadesi var yani. Bunun kıymetini çok iyi bilmek lazım. Allah razı olsun, yokluktan çıktık, kazandık.
Kesinlikle öyle.
Yunan'ı yendik, bütün cihanı yendik. Evet. Çok teşekkür ederim hanımefendi, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bir gün de misafirim olursunuz inşallah.
İnşallah eşimle birlikte gelirim.
E, lezzeti e, tadar Kendiniz karar verin.
Ee, biraz sonra belki ben tadacağım çünkü dayanamayacağım, porsiyon yiyeceğim yani. <laughs> Şimdi gösteriş olmasın e, insanlara.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler, merhabalar.
Ee, hayırlı işler diliyorum. Nasıl işleriniz?
İyi şükür hamdolsun.
Allah iyiliklerini versin. Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun bu arada.
Zaten bende
Sizlerin de kutlu olsun.
Allah Türk milletini nice bayramlara eriştirsin diyorum.
çare yok, seni benden alırlar.
Çok teşekkürler. Hayırlı işler. <clears throat>
Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Zaten bende tarih yok, seni benden
Hanımefendi iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
alırlar.
Ömür Buket değil mi burası?
Salına da salına da
Evet, Ömür Buket Bayan Kuaförü.
Bayan kuaförü.
gel.
Nasıl, işleriniz iyi mi?
Haydi yavrum dön
Hamdolsun, şükür.
Allah iyilik versin.
dolaş yine bana
Amin cümlemize.
Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun.
gel.
Sizlerin de teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah nice bayramlara toplumumuz olarak seksen beş milyon tüm dünya Türkiye'sine, Türklerine inşallah nice bayramlar nasip etsin.
Amin inşallah. Hep beraber. Hep beraber. İnşallah hep beraber. Teşekkür ederim. Hep beraber.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hatta şöyle ben de çıksam mı ki acaba? Yani video yapan bir kişi olarak. Ne dersiniz?
Olur.
Ee, tripodum yok ya. Ancak böyle çekebiliyorum.
Alçak ceviz dalları,
Beyefendiyi de çekeyim o zaman şöyle. Değil mi? İnşallah çıkıyorumdur ya.
sıvar beyaz kolları.
Almıştır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yar nereden geleyim? Hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Yar nereden geleyim? Hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur.
Hoşçakalın.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Beyefendi iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Salına da salına da gel.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Ee, bugün Cumhuriyet Bayramımızın e, kaç gündür kutlanıyor. Onun e, anısına, hatırasına e, video yapıyorum.
Gel beraber gezelim, muradımız
E, nasıl, işleriniz iyi değil mi öncelikle? Ee, iyi, Allah daha iyi etsin.
tez olur.
Güzel işlerimiz olsun, sağlığımız olsun da başında.
Salına da salına da gel.
Hocam, e, isim neydi hocam?
Haydi yavrum dön
Mustafa benim adım.
Mustafa.
dolaş yine bana
Çok memnun oldum. Mustafa Beyciğim, e, Cumhur, Cumhuriyet Bayramımız da e, kutlu olsun.
Hepimiz, hepimizin
E, Allah Türk milletine, yurt dışındaki, yurt içindeki bütün Türklerimizin bayramını kutluyoruz. Nice nice sağlıklı yıllarda bu bayramları kutlamayı Allah nasip etsin diyorum.
Amin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Saygılar sunuyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Hatta ben bir de şöyle yanınızda poz vereyim mi?
giyme tanırlar, seni
Yani böyle alabileceğim artık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Bunun ismi neydi?
Bunun adı Piti. Bu bizim kliniğimizin kızı.
Kızı.
Evet.
Bizim de evde iki tane Scottish'imiz var. Bak gel bakın.
Maşallah.
Piti. Piti bir poz verir misin?
Yok.
Küstün mü?
Korktu biraz.
Korktun mu? Bak bizim de iki tane Scottish'imiz var biliyor musun?
yok seni benden alırlar.
Ya onun doğum anını da attım videoda, YouTube kanalında.
Salına da salına da gel.
Masaj uzmanı Ali Polat'ta var.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Çok teşekkürler. Saygılar.
Zaten bende tarih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Alçak ceviz dalları, sıva beyaz kolları. Yar nereden gelecek, Hep sarmışlar yolları, salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Yar nereden geleyim? Hep sarmışlar yolları, salına da salına da gel.
Ha, merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Haydi yavrum dön dolaş bana gel.
Dershane öğrencisiniz herhalde. Nasıl gidiyor dersler, iyi mi? İyi iyi, başarılar diliyorum. E, bu arada Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bütün Türkiye'mize ve e, yurt dışındaki bütün Türk İslam aleminin nice yıllara sağlıkla, mutlulukla böyle gençlerimiz, hepimiz A'dan Z'ye güzel bayramlara kavuşmamızı diliyorum hep. Aa, merhaba hanımefendi. Hayırlı işler, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. İşleriniz nasıl? Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ben de size komşu sayılırım.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur.
Ee, Allah nice bayramlara hep birlikte yurt içinde, yurt dışındaki Türklerle bayram.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Hocam merhaba. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Salına da salına da gel.
Nasılsınız? İşleriniz nasıl sevgili hocam?
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Allah iyilikler versin. Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun hocam. Ee, hep beraber e, Türkiye içinde, Türkiye dışında, yurt dışında bütün Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Kardeşlik, birlik, beraberlik olsun. Sağlık, mutluluk olsun. Hayırlı işler diliyorum. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Beyaz giyme tanırlar, Yolcu sanırlar. Zaten ben de talih.